Polonya ile oynanan son hazırlık maçında Alperen Şengün'ün de takıma katılmasıyla yeni bir heyecan Türk basketbol severleri sardı. Eurobasket dördüncüsü Polonya karşısındaki performansı NBA medyasında bile ses getirirken Utah Jazz'ın yeni transferi Ömer Faruk Yurtseven'le yan yana oynadıkları dakikalar ve uyumları Türk ikiz kuleler olasılık heyecanını da yarattı. 12 dev adam günlerinin ilk zamanlarına geri gidersek, milli takımda 2 metre 11 santimetre veya üstü oyuncu sayısı hiç de az değildi. Mehmet Okur, Hüseyin Beşok, Asım Pars, daha sonra Semih Erden, Ömer Aşık, Oğuz Savaş gibi isimler de onlara katıldı. Belki de 4 numarada Mirsat Türkcan, Ersan İlyasova, Kerem Gönlüm ve Kaya Peker gibi isimlerin olmasından bu kadar kule olmasına rağmen Türk ikiz kuleler oyunumuzun kalıcı ve önemli bir parçası olmadı. Ergin Ataman'ın bu denemesi nasıl yeşerir, gelişir ve kalıcı olur mu şu anda bilemeyiz. Ama özellikle de Doğuş Özdemiroğlu'nun şanssız sakatlığından sonra guard rotasyonunun devşirmeler Shane Larkin ve Scottie Wilbekin'in olmaması nedeniyle yeterli mi sorusu hep akıllarda. Alperen Şengün'ün NBA asist ortalaması 3.2 asist. Maç sayısı yeterli olsaydı bu onu NBA tarihinde pivotlar arasında 13. sıraya yerleştirirdi. Sadece şu istatistik bile Alpi'nin özel bir yetenek olduğunu ve potansiyelini gösteriyor. Önündeki 12 isimden sadece Bill Walton ve Alvan Adams kariyerlerine 30 dakikaya yakın bir süre ortalamasıyla oynamış. Bunlardan 5 tanesi 35 dakika, 2 tanesi 40 dakika üstü ortalama süreler almış. Yani Alperen'in sürelerine baktığımız zaman daha adil bir değerlendirme 36 dakikaya göre asist ortalaması ki bu rakam da 4.7 asiste fırlıyor. Yani Nikola Jokic'ten sonra NBA tarihinde ikinci sıra. Hatta Ömer Faruk Yurtseven'in 36 dakikaya göre asist ortalaması ise 2.3 asist ki bu da onu ilk 35 pivot civarına taşıyor. Peki Türk ikiz kuleleri oluşturmak kolay mı? İkiz kulelerin geçmişine şöyle bir göz atalım. Şimdiden söyleyeyim, 4 şey dikkatinizi çekmeli. Atletizm, spacing yaratma özelliği, çember koruyuculuğu ve bir de sahadaki 5'in diğer üçü.
İkiz Kuleler denince akla gelen ilk ikili Hakeem Olajuwon ve Ralph Sampson oluyor. Ondan önce ama 1963 yılında bir araya getirilen San Francisco Warriors'da Wilt Chamberlain ve Nate Thurmond ilk ikiz kuleydi. 1980'de ise Red Auerbach'ın dehalığı sayesinde bir araya gelen Kevin McHale ve Robert Parish ikilisi de bir diğer ikiz kuleydi. Olajuwon ve Sampson birbirlerini çok iyi tamamlıyordu. Sampson'ın o zamanlar için Victor Wembanyama özelliklerine sahip olması rakipleri çok zorda bırakıyordu. Ancak maalesef Sampson'ın çok ciddi sakatlığı bu ikilinin en verimli zamanlarını görmesini engelledi. Chamberlain Thurmond korkunç bir ikiliydi. İki süper atlet, güçlü korkutan pivot. Sadece boyalı alanı değil, alan dışı bile yasak bölgeydi. Birlikte oynadıkları tam tek sezon toplam 33.3 rebound ortalamasıyla oynadılar. O zamanlar blok istatistiği tutulmuyordu. Ama toplam 10 ile 15 arası diyenler çok fazla. McHale ve Parish çok iyi atlet değillerdi. Çemberi iyi korurlardı. Ama esas onlara özel yapan başta Larry Bird olmak üzere birlikte oynadıkları takım arkadaşlarıydı. Hem basketbol IQ'su olarak hem top paylaşımı hem de birkaç pozisyonu savunabilmeleri dolayısıyla. Houston Rockets ikiz kulelerinden 8 yıl sonra Indiana Pacers, Rick Smith ve Dale Davis ikiz kulelerini bir araya getirdi. 8 sezonda ikiz kulelerden vazgeçmedi. Reggie Miller, Chris Mullin gibi iki şütör ki aynı zamanda Mullin'ın oyuna yön veren de bir oyuncu olduğunu unutmayalım. Mark Jackson gibi takımı oynatan bir asist makinesi. Davis fizikseldi. Smith ise uzun, hem de çok uzun. Daha sonra Portland Trail Blazers 1995 yılında Arvydas Sabonis ve Rasheed Wallace'ı ikiz kuleleri yaptı. Gerçi biri beyaz, diğeri siyahiydi. Ama Sabonis NBA'ye sapasağlam ve mesela 5 yıl önce gitseydi ve Wallace da sinirlerini kontrol edip Jailblazer olmaya çok özenmeseydi bu belki de tarihin en mükemmel ikiz kuleleri olabilirdi. Ama tarihin en mükemmel ikiz kuleleri 1997 yılında San Antonio Spurs'e nasip oldu. David Robinson ve Tim Duncan. Bu ikili de yok yoktu. 8 yıl sonra Miami Heat kariyerleri inişe geçmiş Shaquille O'Neal ve Alonzo Mourning'i bir araya getirdi. Bu ikiliyi Wilt ve Nate benzeri ama bazı şeylerini yitirmeye başlamış versiyon olarak düşünebiliriz. Yine de Dwyane Wade ile birlikte Heat'e ilk şampiyonluklarını getirdiler. Heat'in başarısı dikkatlerden kaçmadı ve 2007'de Los Angeles Lakers, Pau Gasol ve Andrew Bynum ile tarihindeki ilk ikiz kuleler modeline döndü. Kobe Bryant önderliğinde 3 final oynadılar, 2 kez yüzük kazandılar. Belki 2007-2008 sezonu Bynum sakat olmasa 3'te 3'te yapabilirlerdi. Kim bilir. 2016'da karşımıza Pelican Towers çıkıyor. Yani Pelican Kuleler. Anthony Davis ve DeMarcus Cousins. Çok umut vaat ediyorlardı ama Cousins'ın ciddi sakatlığı tıpkı Sampson'da olduğu gibi hesapları bozdu. Sonra da Anthony Davis takasını istedi. İşte NBA'in başarılı olmuş ikiz kuleleri. Şimdi Alperen ve Ömer Faruk ikilisinin avantajları ve dezavantajları var. Avantajlardan birinden söz ettik. Asist yapma potansiyeli, özellikle oyun kurma Alperen için 5 numaradan çok önemli. 2.11 metre ve uzamaya devam eden Alperen. Ömer Faruk 2.13 metre. Dediğim gibi ikisinin de basketbol IQ'su yüksek. Alperen'in 5 numaradan oyun kurma özelliği çok önemli. İkisi de şutunu geliştirmeye çalışıyor. Daha da geliştirirlerse ikisini bir arada oynatmak biraz daha kolaylaşır. Şimdi Ömer Faruk süre aldığı zaman bir rebound canavarı olabileceğini her seviyede gösterdi. 36 dakikaya göre rebound ortalaması NBA'de 14.5 rebound. Alperen'in ise 10.5. Yine 36 dakika ortalamalara göre Alperen'in 1.4 blok, Ömer'in ise 1.0 blok ortalaması var. Elit çember koruyucu değiller ama belli bir blok potansiyelleri var. Yukarıdaki NBA örneklerinin bazılarında gördüğümüz gibi hangi üçlüyle parkede yer alacakları önemli. Rakibi ısıran bir kısa rotasyonu ki bunun içinde de en az bir oyuncunun çok iyi şutör olması lazım. İki olursa köşe ceza atışları rakibin korkusu olur. Çünkü bu ikiz kule ile topun oraya varacağını biliyoruz. Bu üç oyuncudan çok şey bekliyoruz ve belki şu anda kadroda bu isimleri bulmakta zorlanabiliriz. Doğuş'un sakatlığı burada da önemli. Çünkü hem birden fazla pozisyon savunmaları önemli hem de takım savunmasında anlaşıp adam kovalamak yerine rahatlıkla bir hücumda 2 veya 3 kez switch yapabilmeleri. Furkan Korkmaz, Cedi Osman o şutörlerden olabilir mi?
Savunmaları yeterince istikrarlı olabilir mi? Bunlar önemli. Ama iki NBA pivotumuzun bireysel gelişmeleri, doğru parçaları yaratmak veya bulup yetiştirmek ileride Türk ikiz kulelerin, Türk milli takımın önemli bir silahı haline gelmesine yol açacak mı? Bu biraz da Koç Ergin Ataman'ın kendi vizyonuna göre bu ikili yan yana oynadığında neler düşündüğüne, neler gördüğüne ve neler umut ettiğine bağlıdır.